Harika oldu Fatih Özçevik.
Evet, kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün sizinle temsil sistemlerimizi bitirmiştik ve bireysel olgunluk başlıklı bir konuya başlayacağız.
Evet. Konu işleyeceğiz inşallah. Bireysel olgunluk NLP'nin içerisinde yer alan bir bölüm. Yani kişisel olgunluk, bireyin olgun hale gelebilmesi, bireyin olgunlaşması. Şimdi kişisel gelişimde bireysel olgunluk nedir? Bireyin bugün ne olduğu anlamını taşır. Yani kişi bugün nedir? Nerededir? Nasıl biridir? Yarın nasıl bir kişilik ortaya koyabilir? Yarın nasıl bir insan olabilir? Bu insanın perspektifi, bakış açısı, duygularını idame edeme biçimi ve yorumlama biçimi daha sonra nasıl olacaktır? Kişisel olgunluk bize burada çok ciddi ipuçları verir. Bu insan bugün nasıl davranıyor, gelecekte nasıl davranabilir? Yani bu konuyla ilgili de bireysel yani kişisel olgunluk bize ışık tutar. Bize öncülük rahatlıkla yapar.
Aslında kişisel olgunluk, bireysel olgunluk kişinin olgunluğuyla alakalıdır. Yani yetkinliğiyle, dolgunluğuyla ilgili bir konudur. Dolayısıyla profesyonel hayatta, iş hayatımızda, okul hayatımızda kişisel yani bireysel olgunluğumuz son derece önemli bir konu başlığı veya husustur.
Hı hı.
Yani bunu bilelim. Dolayısıyla kişisel olgunluğa ulaşabilmiş bir birey konfor alanından çıkar. Hareket etmek mecburiyetinde olduğunun farkındadır. Hareket ettiğinde de olumlu veya olumsuz sonuç alabilir ama riski taşıyacak nitelik veya özelliğe sahiptir.
Hı hı.
Bireysel olgunluğa sahip olan kişi. Ve zirve performansını yakalayarak akış haline geçer. Hareket ettikten sonra, yani bir şeye başladıktan sonra o zirve performansını elde edip akış halini alır. Süratini kendisi ayarlar. Bu insan bir işi seviyorsa veya sevdiği işi yapıyorsa çok mutludur. Yani bir birey gerçekten bir işi seviyordur veya yaptığı işin farkındadır ve ondan mutludur. Bu insan hayatı boyunca başarıya kendisini iletir veya taşır. Bu insan iş yaparken zorlanmaz. Bireysel olgunluk sahibi insan. İş yaparken keyif alır. Yani bir şeyi tıpkı sizin bu çaldığınız saz veya benim sizle kişisel gelişim üzerine veya farklı bir konuda sohbet etmem gibi çok büyük haz alır, keyif alır, zevk alır.
Evet. Hı hı.
Yani burada bir zorlama yoktur. Burada stres yoktur, sıkıntı yoktur. Aksine rahatlama vardır.
Hı hı.
Bilinçsel, psikososyal, fiziksel açıdan gerçekten çok rahatlar birey. Ve bu insan başarıya odaklıdır. Yani bir bireyde bireysel olgunluk, kişisel olgunluk varsa bu insanın varacağı nokta başarıdır. Oraya odaklanır.
Hı hı.
Her zaman başarıya odaklanır. Bu birey sorumluluktan kaçmaz. Sosyal sorumluluk sahibidir. Ne yapması gerektiğinin farkındadır her şeyden önce. Yapacağı şeyin ne olduğunu bilir. Bunun en azından farkındadır. Ve harekete geçme noktasında da geç kalmaz. Yeri ve zamanı geldiğinde o hareketi, o eylemi ortaya koyar. Yani harekete geçer. Bu insan değişim yaratabilir. Bu insan dönüşüm yaratabilir.
Hı.
Bunlar çok önemli nitelikler. Kişi veya birey açısından yani değişim oluşturabilmek, yaratmak. Yani değişebilmek, gelişim açısından gelişebilmek, bunlar çok önemli şeyler.
Hı hı.
Ve bu insan gerçeği odak olarak alır. Enerjisini o odaklandığı şeye yönlendirir. Yani boşa harcamaz da var olan sahip olduğu enerjisini özellikle yapacağı husus, yapacağı konuya odaklar. Birçok insanın yaptığı hataların başında şu gelir. Biz hepimiz birey olarak belli bir enerjiye sahibiz. Fakat bizim en büyük sıkıntımız Fatih Bey, geçmişe takılmaktır.
Evet.
Yani bu o kadar önemli bir konu ki insan için hayati önem taşıyan bir konu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir olay yaşanmış ve bitmiştir.
Diyelim olumlu veya olumsuz. Olumsuzsa ya ben bunu neden yaptım? O gün onu yapmasaydım veya o işe girmeseydim, bu insanla birlikte olmasaydım, falanla evlenmeseydim, çocuğum olsaydı veya olmasaydı. Yani yaşa.
Keşkeler dediğimiz.
Yani siz neden ve niçine odaklandığınız an neden böyle oldu, niçin böyle oldu ya, bütün enerjinizi, sahip olduğunuz enerjiyi o konuya harcıyorsunuz. Dolayısıyla bireyin, bağışlayın, aracın yakıtı gibi belli bir enerjisi var diyelim. Siz bu enerjiyi, özür diliyorum, araçta patinaj yaparak geçiriyorsunuz. Yani bir yolu gideceksiniz ama özellikle araba patinaj yapıyor diyelim.
Geçiriyorsunuz. Yapıyor.
Bir çamura bulanmış, ya geri gidiyorsunuz ya orada bulanıp duruyorsunuz. Bakın, bütün aracın enerjisini onunla yok ediyorsunuz. Yapacağımız şu: yaşadığımız her ne olursa olsun değiştirebilme şansımız yok. Yani bir şey kırıldıktan sonra, bir şey dağıldıktan sonra yani bunu ben eski haline getiririm gibi bir yanlış düşünceye kapılmayalım.
Belki burada hani ondan kendince ders çıkartıp kendini ona göre odaklamayı düşünüyor olabilir ama
Tabii o ayrı bir şey ama bu tekrarı yapmayalım.
bu sürekli şeye benziyor, dikiz aynasına bakmaya benziyor.
Yaşadık.
Önünüze bu sefer toslamaya şansınız var.
<laughs> Yaşa. Arkayı görüyorsunuz.
Evet.
Ya kabul, o kadar güzel söylediniz.
<chuckles>
Yani oradan elbette alacağımız çok ciddi dersler var. Ve bu dersleri belki biz parayla satın alamayız veya bir şeylerimizi kaybederek alamayız.
Hı hı.
Ama o derslerden gerekli dersleri çıkartarak geriyi geride bırakıp olanı bırakıp neden niçin sorusu değil. Nasıl çok önemli Fatih'im. Yani bir hususla ilgili neden veya niçini sorduğunuz an kördüğüm olursunuz. Nasıl? Yani ben bundan sonra ne, nasıl yapabilirim? Bu sıkıntıdan nasıl kurtulabilirim?
Hmm.
Benim için yani gelecek önemli.
Evet.
Nasıl?
Nasıl?
Neden veya niçin sorusu değil bakın. Üç şık söylüyorum. Neden, niçin, nasıl? Neden, niçin bizi poçalatır? Çamura sokar ve bütün enerjimizi yok eder. Nasıl? Yani ben bu pozisyonu nasıl aşacağım?
Hmm. Anahtar şeyi de söylediniz burada.
Bu kadar.
Evet.
Ya nasıl?
Nasıl?
Yani nasıl bunu başarabilirim? Bu ortamı, bu atmosferi nasıl değiştirebilirim? Nasıl bir davranış sergilemeliyim ki bir daha aynı hatayı yapmamayayım? Bakın nasıl sorusu birey için navigasyon gibidir.
Hı hı.
Yani hedefinize götürür sizi.
Hı.
Ama niçin, neden dediğiniz an oradan bir milim, bir adım ileri gitme şansınız yok. Sürekli kurarsınız. Ve beyin öyle bir organ ki Fatih Bey. Bir bütün olarak düşünelim. 1 kilo 350 gram. Bayanlarda 450 gram da beyefendilerde genelde ortalama. Yani 1 kilo 400 gram diyelim. Şimdi siz bu 1 kilo 400 gramlık bir organın belli bir bölümünü bir şeye odaklarsınız. Yani bu niye oldu, niçin oldu, yani neden oldu, niye? Şimdi buraya odaklandığınızda beyninizin bir bölümü sürekli bu sorunun cevabını bulmak için boşa çalışmaya başlar. Patinaj çeken araç gibi. Diğer tarafı beyninizin başka şeyle uğraşırken o bölüm, o leke oraya konduğu anda bu aynı şeyi çevirmeye başlar.
Çevirmiyoruz.
Fakat böyle bir sarmaldır ki Fatih'ciğim, bir süre sonra beynin diyelim %10'uyla başladıysa %20, 30, 40, 50, %100'üne kadar kapsayabilir.
Oo.
Yani başka şey düşünebilme şansınız kalmaz. Kilitlenirsiniz aynı noktada. Sonuç nedir? Paranoya, şizofren.
Hmm. Oo.
OKB ile başlar, obsesif kompulsif bozukluk, takıntıyla başlar.
Komşu bozuk.
Sonra bu paranoya ve en son şizofrene gider ve hayatın zamanı olur. Dolayısıyla bir şey olmuyorsa veya bir şey olmuşsa, yani bunu sorgulamaktan ziyade özellikle önünüze bakın. Şimdi burada şöyle çok önemli bir nokta var. Genç çocuklarımız için. Ebeveynler olarak şunu söyleyelim. Çocuklarımıza kız olsun erkek olsun diyelim bir flörtü oldu. Bir erkek kız arkadaşı oldu. Bağışlayın bir sevgilisi oldu. Herhangi bir nedenden dolayı ayrılmışlardır. Şimdi niye oldu bu? Neden oldu? Ben onu niye yaptım? O bana bunu neden yaptı? Noktasına saplandıkları an bütün enerjilerini yok ettikleri gibi geleceklerini de mahvediyorlar. Yani o insanda yaşadığı olumsuzluk veya yanlış şeyleri ileri safhada gerçek eşinde olacak endişe ve korkusunu yaşamaya başlıyor.
Hmm.
Burada müthiş bir şey var.
Evet.
Yani o leke ileri süreçte normal hayatını bütünüyle etkiliyor. Dolayısıyla bunları çok mantıklı biçimde çocuklarımıza anlatıp bu tip şeylerin normal olduğunu, belki başka da yaşayacağını ama ilahi nihai hedefin eşi olduğunu, dolayısıyla bu tip şeylere takılmaması.
Hı hı.
Yani çocuk arkadaşıyla okulda bir olay yaşar, takılır, bütün enerjisini oraya verir ve başarısız olur. Yani başarılı bir öğrenci başarısız olur. Veya öğretmenin bağışlayın yanlış bir davranışı o çocuk üzerinde negatif etki bırakır. Erkek veya kız çocuğu. O çocuk o neden niçinle uğraşırken yani sınıf başka bir noktaya gider, taşır kendisini. O yıl biter, o hala orada kalmıştır. Dolayısıyla değiştirme şansımız yok. Yani çok basit örnek vereceğim. Bir su bardağı düşürdük elimizden, kırdık. Hiçbir biçim ve şekilde onu orijinal hale getiremeyiz yani.
Eski haline gelmez.
Dolayısıyla biz yeni bir bardağı elimize nasıl alabiliriz? O yeni bardakla hayatımızı nasıl idame edebiliriz? Bu nokta çok önemli.
Buna bakmamız gerekiyor.
Yani bu kilit noktayı bir kere mantık çerçevesinde aşabilmek şart.
Hı.
Ama bunu insan bir anda yapamaz.
Ancak etraftan birilerinin bu konuda kendisine öncülük yapmasıyla, destek olmasıyla, ha bu şöyle olurmuş. Bak ben bilmiyordum, takılıyorum ama yanlış bir şey bu. Demek ki değiştirme şansım yok. Ben farkında mısın köşemde de defalarca yazdım.
Evet.
Dedim ki değiştiremeyeceğiniz bir şeyle uğraşmanın gereği yok.
Farkında mısın?
Bir anlamı yok yani.
Kesinlikle.
Değiştirmeye gücünüz yetmiyorsa neden orada duruyoruz ya? Niye oraya takılıyoruz?
Evet.
Bırakalım, önümüze bakalım. Bizim için mühim olan bu. Şurada bu programı yapıyoruz bağışlayın.
Kesinlikle.
Bir hata yaptık diyelim, canlı yayın. Şimdi ben bunu niye yaptım? Neden yaptım? Yani onu söylemeseydim bitmiş o iş. Dolayısıyla bunu değiştirme şansımız yok.
Hı hı. Kesinlikle.
Lütfen bu çok önemli şey hayatımız için. Hepimizin hayatı için. Yani en küçük bireyden en yetişkin bireye kadar yani şu geriyi ne olur geride bırakalım.
Evet.
Ben bir örnek daha vereyim. Dedim ki ya çok özür diliyorum. Çıplak bir insan hayal edin. Çalılık bir bölge var. Burada da normal bir yol var. Giysimiz yok üzerimizde. Çok kaba konuşacağım. Yani biz zorla o çalıların içerisine girip vücudumuzun her yerini çizdirip kanatıyoruz. Ya onu orada bırakalım. O çalı orada dursun. Biz düz yoldan yolumuza devam edip giysi arayalım. Veya barınacak veya sığınacak bir yer arayalım yani. Yani zorla niye o çalının içerisine istemeye istemeye girip her tarafımızı kanatacağız. Zarar göreceğiz. Belki hasta olacağız. Yani niye oraya bulaşıyoruz bağışlayın?
Evet.
İşte insan farkında olmadan maalesef o çalılığa gidiyor.
Kesinlikle.
Evet.
Ama tabii bu bireysel olgunluğun oluşabilmesi, insanda bunun oluşabilmesi için bilgilere ihtiyaç var. O bilgilerin siz de bunu sağlıyorsunuz.
Kesinlikle. Yaşa. Altyapı, işte bunu anlatmaya yani.
Altyapı olmadan da çok zor bir şey çünkü.
Çok zor.
Yani insan
Bilmiyoruz çünkü. Öyle olur zannediyoruz Fatih Bey. Yani ben onu düşündükçe sanki değiştirebilir miyim?
evet. Evet.
Sanki farklılaştırabilir miyim? Ama bakın takıldığınızda OKB obsesif kompulsif bozukluk ve ilerleyen süreç çok tehlikeli diyorum ben.
Kesinlikle.
Yani hasta oluyorsunuz psikolojik olarak. Yani paranoya, şizofren sonu ölümdür yani.
Hı hı.
Kurtuluş yok. İntihar. Yani çok farklı şeyler.
Yani evet.
Dolayısıyla mantıklı olmak lazım. Yani demek ki değiştirebilme şansımız yoksa onunla uğraşmayalım.
Hı hı.
Şunu da söyleyebilirim. Aldığımız nefes. Yani geriye dönüp biz bunu alma şansımız var mı? Yok.
Yok.
Yeni bir nefes var önümüzde. Biz o yeni nefesle yolumuza devam etmenin çaba ve gayreti içerisinde olalım.
Hocam burada bir soru sormak isterim. Bireysel olgunluğun belli bir yaş şeyi var mı başlama için, bireysel olgunluğa gelmek için?
Hayır, hayır. Fark ettiğimiz anda Fatih Bey, tıpkı kişisel gelişim gibi o andan itibaren neyi öğrenebiliriz? O mücadeleyi yapalım.
Hı
Gitmiş. Diyelim ben bağışlayın 30 yaşındayım, 40, 50, 60, 70, hatta 80 ama bitmiş. O yaşıma kadar bilmiyormuşum ki biz burada çok şey anlatıyoruz. NLP, zihin, beyin anlatıyoruz diyelim. Ha, bu andan sonra bakın bana örnek insanlar var. Bu konu üzerine biraz eğileyim, bu konuyu okuyayım, çalışayım, dinleyeyim ve ben de bundan sonraki hayatımı daha düzgün, daha düzenli yapayım.
hı.
Demek ki şu ana kadar benim doğru diye bildiğim birçok şey yanlışmış.
Ancak ben bundan sonra yeni bir ufuk çizgisi yakalayayım, yeni bir perspektif yakalayayım ve hayatıma devam edeyim.
Evet.
Çok güzel bir insan tanımıştım Fatih Bey. Tahminen 20 yıl kadar oldu vefat edeli. Soyadı Cıngıllıoğlu'ydu. Kayseri'nin yerlilerinden düzgün bir insan. Bu insan yaş olarak Fatih'im 85'li yaşlardaydı.
Hmm.
İsmail Cıngıllıoğlu rahmetli. Ve çok ilginç bir şey yaşadık onunla. 85. yaşında adam bir gün benim iş yerime geldiğinde şunu anlattı. Dedi ki bana, Ömer Bey dedi, ben dedi İstanbul'da maddi durumu çok iyi. Yazın Mersin'de yaşıyor, kışın Kayseri'de yaşıyor. Dedi ki ben 85 yaşından sonra Fatih'ciğim bir merak sardım dedi yurt dışı ile ilgili ve İngilizce ile ilgili. Fatih'ciğim torunu yaşındaki gençlerle, evladı yaşındaki bayan ve erkeklerle uluslararası karasularda deniz turuna çıktı adam.
Oo.
Artı bu turda İngilizce, geliştirmeye İngilizcesini çalıştı.
Hmm.
Bakın yaşı 85 ve üzeri. Yani insandaki yaşam enerjisine bakın.
Kesinlikle.
Hayata bağlılığa bakın. Yani güzelliğe bakın. Ya demiyor ki ya ben 85 yaşındayım. Elime baston alıp da bir köşeye oturup çok özür diliyorum, zikir çekeyim veya birilerini çekiştireyim demiyor. Adam dünyaya açılmaya çalışıyor. Durumu uygun. Adam İngilizce ek olarak biliyor zaten.
Ne kadar.
Daha da geliştireceğim diyor. Bakın Fatih Bey, buradaki olay nedir demek ki yaş değil.
Evet.
Ne yapacağız? Bulunduğumuz andan itibaren hep ileriye perspektifi gözeterek daha yeni, daha iyi nasıl olabilirim? Daha yeni şeyleri nasıl öğrenebilirim?
Evet.
Daha farklı insanlarla sohbet edip bana bir şeyler kazandırmanın çaba ve gayret içerisinde olayım.
Kesinlikle.
İmkanım varsa dünyayı dolaşayım. Ha yoksa bulunduğum çevreyi en azından bir tanıyayım. Yani böyle bir bakış açısı bireye çok şey kazandırır.
Kesinlikle. Ben de burada şey söylemek istiyorum biraz buraya latifeli bir şey olsun diye.
Buyurun. Estağfurullah.
Malum biliyorsunuz siz konserler yaptığımızda ben bunu çok kullanıyorum. Rahmetli Cem Karaca'nın bir sözü var. Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar.
Ya, genç kalan. Ya muhteşem bir şey.
Çok güzel bir laf.
Bakın anlama bakabiliyor musunuz Fatih?
Evet. Hı.
Sınır yok.
Sınır yok.
Bir gençlik koymuş sınır ve genç kalanlar.
Evet.
Yani bu genç kalan nedir?
Genç kalanlar.
Sınır yok Fatihciğim.
Daima genç kalanlar.
Yani 90'sa yaşayabiliyorsa 100'se de burada bir sınır var mı Fatihciğim?
<laughs> Evet. Kesinlikle.
Bakış açısına bakın.
Yok.
Şimdi ben kendimden örnek vereyim bağışlayın.
<laughs>
Zaten de bana sorduklarında kim sorarsa sorsun. Hocam nasılsınız? Her zaman iyi.
Evet. Evet.
Torunum sorsa gene aynısı.
Her zaman bunu söylüyorsunuz.
Bakın bunu slogan haline getirdim.
Sürekli slogan gibi.
Emin olun bakandan, milletvekilinden, diyelim bir hastanede çalışan bağışlayın kapı görevlisine kadar herkes bana bunu soruyor.
Aynen. Ne kadar güzel.
Öğretmenler. Nasılsınız dediğimde hocam her zaman iyiyim.
Bakın o kadar güzel bir şey ki bu.
Evet, ilk zamanlar ben bunu çok şey yapmıştım.
Bunu müthiş bir şey ya.
Yani siz bana hep de daima iyi.
Ama her zaman iyiyim Fatih'ciğim.
Yani evet.
Bunu yaşıyorum.
<chuckles>
Hani bunu derken bir laf olarak hani böyle riyakarca vardır.
Evet.
Bir de yaşayarak hissediyorsun.
Yaşayarak, onun metaforu beyninizde yani bu.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu yaptığınızda diğer insan enerjinizi alıyor. Aynı biçimde mukabelede bulunuyor ve çok hoşuna gidiyor.
Kesinlikle. Çok doğru. Çok doğru.
Yine eşimle dün akşam bir yerde yemekteydik.
Çok doğru.
Kayseri'de isim vermeyeceğim. Tapu dairesinde görevli bir arkadaş.
Hmm.
Benden çok genç. Birkaç yıl iletişimimiz oldu kendisiyle. Eşiyle yemek yiyor. Hocam nasılsınız dedi. Her zaman iyiyim. Hocam ben de her zaman iyiyim dedi. Alışmış artık bakın. Mukabele <laughs> ediyor bana.
<chuckles>
Bu çok güzel bir şey. Yani bunu verebilmek, bu çok güzel bir şey yani.
<chuckles> Ayna şeyi sağlamışsınız.
Bunu başaralım.
Evet, kesinlikle.
Zaman nasıl Fatih'ciğim bilmiyorum.
Kesinlikle. Birkaç dakika vaktimiz var toparlamak için de.
Tamam. Değişim ve gelişim dedim. Gerçekten birey için değişebilmek ve gelişebilmenin yaşı yok. Sınırı yok. Sınırsız. Ne kadar yüklenebilirseniz o kadar yüklenin. Ve değişim ve gelişim için ne olur?
Hı hı.
Yaşım geçti. Ya artık ben diyelim 30-40 yaşına gelmişim. Olur mu? Böyle bir soruyu kendinize ne olur yöneltmeyin.
Evet.
Her zaman olur. Ama insani boyutta, ama rahmani boyutta her şey her zaman olur.
Kesinlikle.
Ve ne olur? Her zaman değişim ve gelişime açık olun. Yani kendinizi kapatmayın. Kendinizi hapsetmeyin bir yere yapı olarak. Bizim en büyük hatalarımızdan birisi de Fatih'ciğim, başka bir konu ama şu kadar belirteyim. Kendi önümüze bariyer olmamız. Yani biz kendi önümüze bariyer olduğumuz için kendi hayatımızı kendimize ziyan ederiz.
Evet. Evet.
Yani bir başka insan değil bakın. En büyük zararı bireyin kendisi verir. Kendi engeldir önünde. Bir inancı vardır. Bu olmayacak veya bu yanlış. Bu noktaya geldiğinde her şey biter. Çünkü onun için bir ön yargıdır ve o ön yargı bilinçaltına yerleşir. Onun olmayacağı kanaati o işi oldurmaz.
Evet.
Dolayısıyla yani kendi önümüze ne olur bariyer olmayalım. Ben şunu söylerim. Lütfen başkası değil. Kendi önünüzden kendiniz çekilin. Başkası değil.
Kesinlikle.
Önünüzde kimse yok.
Kesinlikle.
Sıkıntınız bu. Kendiniz duruyorsunuz önünüzde. Engele, bariyere çarpınca bir başka insanı suçluyorsunuz. Eşinizi, arkadaşınızı, annenizi, babanızı, öğretmeninizi, dostlarınızı yani onun yüzünden. Ya bariyer sensin. Lütfen çekil önünden, gidebileceğin yere kadar git. Varabileceğin noktaya kadar var ama yani o bariyere çarpıp ki çoğunluğu insanların bilmiyor. O bariyeri oluşturan sensin. O bariyeri kaldırmak için önünden çekilmen gerekiyor. Ya bundan daha kolay bir şey yok. Ne olur kendi önünden çekil. Başka insanı suçlama.
Kesinlikle. Hocam burada bir de şey de var tabii, yani bize öğretiler hep böyle Bize yükleme diyoruz onu. Çocukluktan beri yükleme.
Ön ya
Nakledilenle yaşıyoruz. Akletmeyi düşünmüyoruz.
hatamız bu.
Akletmeyi düşünmediğimiz için nakledilenle gittiğimizde öyle olması gerekiyormuş deyip kalıyoruz.
Çuvallıyoruz. Ne kadar yanlış değil mi?
Evet.
Yani onun birçok yolu var. Şimdi çok somut bir örnek vereyim Fatih'ciğim.
Kesinlikle.
Hep şunu söyler insanlar, bakın. Alışkanlık olarak duyarak ya doğru tektir. Ya kardeşim doğru nasıl tek ya?
Oo, doğru tek olamaz.
Şu bulunduğumuz odada bile ben size 20 tane 30 tane doğru göstereyim.
Bir sürü, bir sürü aynen.
Bakın Fatih'ciğim o kadar yanlış bir şey ki kendimizi kilitliyoruz.
Evet, evet.
Doğru tektir.
Doğru tektir. Bu en büyük yalan.
Yüzlerce doğru var. Bu kadar hedefe varabilmek için yüzlerce doğru var ya.
<laughs> Kesinlikle.
Ne olur bundan vazgeçelim. Yani bir şeyi kulak dolması değil de ilim ve bilime dayandırarak bu kadar ya.
Evet, akletmek meselesi dediğimiz şey.
Hiç akletmez misiniz diyor.
Nakletmek değil, akletmek.
Kur'an diyor ki bak hiç akletmez misiniz diyor.
Evet, evet, evet.
Hiç düşünmez misiniz diyor bakın. Şimdi böyle bir dinin mensubu olarak bizim akletmemiz ve düşünmemiz çok önemli.
Kesinlikle. Nakille olmuyor bu iş.
Hiç olmuyor bu iş. Bir de alışkanlıkla yani.
<laughs>
Dedem böyle yapardı, babam böyle yapardı. Yani bununla olacak bir şey değil Fatih.
Hep işte o nakledilen şeyler yani hocam.
Dünya çok farklı.
Evet.
Ve o kadar süratli gelişiyor ki dünya.
Kesinlikle.
Yani yetişebilme şansımız çok sınırlı. Dolayısıyla böyle bir dünyada hala 10 yıl, 50 yıl, 100 yıl, bir asır, iki asır öncenin felsefesiyle, hayat görüşüyle, bakışıyla hayatı idame etme şansımız sıfır, hiç yok.
Evet. Kesinlikle.
Evet.
Peki hocam bu programımızı şimdi bitiriyoruz. Bireysel olgunluğa devam edeceğiz değil mi?
Devam edeceğiz Fatih Bey.
Bir sonraki programda da bir ikinci bölüm olarak devam edeceğiz o halde.
Devam edeceğiz. İkinci bölüm olarak devam edeceğiz. Evet.
Bir sonraki programda yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hayırlı haftalar, hayırlı günler diyorum, saygılarımı sunuyorum.